Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. Sevilen çiftimizin birlikte ardı ardına hastane çekimlerinden görüntüleri geldi. Birbirinin arkasıyla sete giriş yapan güzel çiftimizden muhteşem görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Hastane çekimlerinde birlikte yan yana gezinen güzel çiftimizin yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Yeni görüntüler geldikçe ben de anında sizler için iletiyorum. Çiftimizden muhteşem kamera arkası görüntüleri iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça.